Herkese selam. Yeniden doğan bir efsane. Sovyetlerden günümüze. İşte karşınızda Moskviç üç. Herkese merhaba tekrardan. Bugün sekiz Haziran, farklı bir içerikle karşınızdayım. Kanalda olmayan bir içerik ve aslında YouTube'da olmayan da bir içerikti. Abi Moskviç üç ile karşınızdayım. Sizin için rica ettim. Bir günlük bu araba bende. Kullanımını, motorunu, şanzımanını, fiyatını, kaskosunu A'dan Z'ye her, her şeyini bu videoda anlatacağım. Hep beraber videoya geçelim. Şimdi tabii bu arabanın bir hikayesi var. Bu arabanın hikayesi ne? Gelin hep birlikte onu dinlemiş olalım. Şimdi arkadaşlar bu arabada şöyle bir durum var. Bu arabanın parçaları Moskova'da Moskviç fabrikasında birleştiriliyor. Yani bu araç aslında yerli üretim bir araç. Ama durum şu ki Moskviç üç, yani karşınızda gören bu arabanın motor, şanzıman ve diğer parçaları J A C C S dört ile zaten aynı. Yani aslında bir yavru Çinli bu. Ama yerli üretim. E zaten günümüzde de birçok böyle araçları görüyoruz. Ama sonuç olarak bu araç yerli bir araba ve e, parça probleminin olmayışıyla ünlü. Bunun aslında motor, şanzıman yürüyen hikayesi de bu. Şimdi arkadaşlar dışarıdan baktığımız zaman şöyle bir gündüz farı var bu araçta. Asıl farlar şu aşağıda. Bunun iki versiyonu var. Birisi orta paket, birisi dolu paket galiba. Şu aşağıda radarlar geliyor ama bu araçta yok. Şöyle biraz dışarını inceleyelim. Lastikler iki yüz on beş, elli, on yedi inç lastikle beraber geliyor. Sunroofumuz var. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Bu araç doksan iki oktan benzin de kaldırıyor. Minimum doksan iki ama doksan beşte koyabilirsiniz. Şöyle yine led farlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir elektrikli bagajımız yok. Tabii bu aracın altında, yani kaputunda bir nokta beş turbo bir motor var. Ki genelde Rus yapımı araçlardaki problem bu. Yani Lada'daki araçlarda biz bunu görmüyoruz sevgili arkadaşlar. Lada'da bir turbo motor görmüyoruz. Ama burada bir buçuk e, turbo bir motor, otomatik şanzımanı var. Modern çizgilerle de klasik bir ruh yaratmış. Yani baktığınız zaman kaputtaki o e, yukarı kalkışlık, şurada boyun çizgisi dediğimiz tam aynanın altından yukarıya doğru giden çizgi vesaire bence güzel durmuş. E, L E D gündüz farları var, kaslı hatları var. Yani tam bir modern bir araç olmuş bence. Arkadaşlar Moskviç üçün kaptan köşkü böyle gözüküyor aslında. E, dijital olmayan bir göstergesi var. Hız ve e, motor devri. Silecek kolu burada. E, sinyal kolu bu, sinyal kolu burada. Şöyle bir multimedya ekranı ve e, klima ayar tuşlarını da buradan yapıyorsunuz.
Otomatik şanzımanımızın kolu, otomatik el freni ve auto hold'umuz, iki tane de bardaklığımız var. Şöyle arabamıza o zaman bir can verelim. Bakalım Moskviç üçün e, sesi nasıl çıkıyor. Şöyle yaptığımız zaman kontak açılmış oldu arkadaşlar. Şöyle bir selamlama yapıyor. Buralar tamamen elekt- e, dokunmatik. Burası dokunmatik değil. Yok, burası da dokunmatik. Bakalım şimdi çalıştıralım abi. Evet. Aracımız daha yeni. Bu arada on üç bin kilometrede. Sıfır. Şöyle dokunmatik her şekilde Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth. Burada işte audio vesaire. Araçla ilgili her şeyi bulabileceğiniz bir multimedyada ekranı var. Tabii arkadaşlar baktığınız zaman şöyle yarı deri, yarı kumaş ve tamamıyla elektrikli olmayan koltukları var. Şurada bir koltuk, kol dayanağı var. Arkasından bir arkaya geçelim, arka yaşam alanına. Biraz şimdi araba kirli, kusura bakmayın. Burada Isofix bağlantılarımız var. Gördüğünüz üzere iki tane havalandırma, iki tane Type-C ve beş volt çıkışı var. Ayrıyetten de şöyle yarı sportif benim gördüğüm koltuklarla beraber sunroof buna eşlik ediyor. Şöyle bir bagajımız var. Kusura bakmayın dolu birazcık. Altında bir stepnesi de var sevgili arkadaşlar. Ee, koltuklarda yatıyor. Elektrikli bir bagajı yok ama hani elektrikli dolusunda, bu dolusu değil, elektrikli bagajı da var diye biliyorum. Yine şurada bir tane aydınlatması var. Ve tam da şuradan açıyoruz bagajı. Şöyle kapatalım. Göstereyim. Biraz da ağır. Kaputuyla bagajı çok ağır arabanın arkadaşlar. Şuradan basarak açıyorsunuz. Arkadaşlar başka bir detay da artık bu detaya giriyor. Bu dikişler. Direksiyondaki bu e, renkli dikişler, konsolda aynı şekilde bu dikişler devam ediyor. Tekabülünde e, tabii değinmek lazım. Çünkü bu bir Rus arabası. Şurada bir airbag var şoförde. Bir de şurada bir airbag var. Bu çok güzel bir detay. Çünkü Lada'larda bunlar şeyli satılıyor sevgili arkadaşlar. Hep opsiyonludur. Ayrıca de şurada bir start stop butonumuz var. Araba şuralar sert. Şuralar yumuşak. Şuralar sert. Buralar yumuşak. Ayrıca de sert. Sert, yumuşak diye devam ediyor sevgili arkadaşlar. Burada tabii Ee, bu J A C'ta, J A C modellerinde bu yok. Bu acil sistem arama butonu sevgili arkadaşlar. Moskviç'lerde de bu Rusya'da gündem oldu. Niye bunu böyle takıyorsunuz diye. Ama sonuç olarak böyle yapmışlar. Acil bir durumda şunu çekip arı, işte arayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yakıt tüketiminden bahsetmedik aracın. Aracın ortalama şehir içinde Rostov'da yakıt tüketimi yedi buçuk litre. Bu uzun yola gitse herhalde beş litre, beş buçuk litre bandında bir yakıt tüketimi e, olur. Dediğim gibi otomatik vites ve e, gayet güzel. Şimdi şöyle bir küçük e, metronun önündeyiz. Şöyle küçük bir test atalım. Bazı şeylerimi size, e, fikirlerimi size söylemek istiyorum. Otomatik park freni gördüğünüz üzere. Aracın D ve S'de, yani sport olarak da kullanabiliyorsunuz. Ha, bizim sportla işimiz yok. Arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum. Bu aracın yakıt kapasitesi elli litre. Yani elli litre bence gayet güzel bir e, veri. Şimdi şöyle bir küçük turlayalım. Dedim ya otomatik zaten. Şunu fark ettim sevgili arkadaşlar. Bu araçta zaten yüksektesiniz. Ama hani benim biliyorsunuz bende Mercedes var. Mercedes'ten sonra bu arabayı kullandım. Şöyle bir otuz kırk kilometre şu an sürdüm. Abi direksiyonu manyak hafif. Yani şöyle bayağı hafif. Yani bu, bu cüssede bir aracı çok kolaylıkla döndürebiliyorsunuz. E bu ne demek? Cüsseli olup kaslı olup da şehir içerisinde kullanabilirsiniz demek. Zaten bu aracı çok fazla görürsünüz Rusya'da takside kullanıyorlar. Çok çok güzelce takside kullanıyorlar. Ve ayrıyetten de şunu da söylemek lazım. Bu araca gaz takabiliyorsunuz ama propan mıdır, metan mıdır ben onu bilmiyorum. Ee, onu da söylemiş olalım. Onun dışındaki ses sistemi, şu an açamıyorum ses sistemini. Çünkü telif yiyebiliriz aslında da. Ee, neyse ses sistemi dursun. Kötü bir ses sistemi de yok. Ee, onun dışında zaten şöyle geriye parka taktığımız zaman da dolu, yani boş bir araç değil. Şöyle geri görüş kamerası da var. Her şeyi var. Dönüş çapı da bence hiç fena değil. Ya tamam, ben bir Doğan Kabak değilim arkadaşlar. Sadece bu aracın Türkçe bir tanıtımı yoktu. Özellikle onu çekip size paylaşmak istedim. Ee, sağ olsun bir dostumuz da aracını bize verdi. Yani gayet güzel arkadaşlar. Şöyle dönüyor abi. Hiçbir sıkıntısı yok. Kullanılabilir. Ha, şundan da bahsetmek lazım. Araç süper sert değil. Yani bir Hyundai Solaris iki bin on iki iki bin on üç model kullananlar vardır Accent Blue civarlarında. O arabayla birazcık karşılaştırıyorum. O kadar sert bir araba değil ama çok muhteşem böyle pamuk gibi de bir süspansiyonu yok. Onu söylemek lazım. Ama bence kesinlikle yeterli. Hani kesinlikle yeterli. Benim bir uzun yol deneyimim yok bu araçta. Ama şehir içinde kullandıklarımı söylüyorum. Ee, şöyle hafiften çıtırdan da bir e, gazlayacağım. Onu da göstermek istiyorum size.
Doğan Kabak yapıyor ya sıfır yüz. <laughs> Ha, biz sıfır yüz zaten bir arabası değil bu. Zaten zorlamayacağız da. Öyle bir derdimiz yok. Hafiften göstermek istiyorum. Şöyle biraz da buraya alabilirsen hoş olur. Şey özellikle ee, bu tarafı. Şöyle basalım. Zaten turbolu bir araç arkadaşlar. Basınca kaldırıyor. Ee, yani ben beğendim. İmkanım olsa alır mıyım? Alırım abi. Sahip olana da Allah kaza bela vermesin. Ee, benim diyeceklerim şimdilik aracın içerisinden bu kadar. E S P'sini de kapatabiliyoruz. Yani aslında kökensel olarak bu araba bir e, Çin arabası olduğu için e, bayağı teknolojili bir araba. Yani normal bir Lada Vesta ya da Lada Granta ile karşılaştırmamak lazım. Bu tamamıyla başka bir araba. Ee, ama sonuç olarak yerli bir araba. E, yerli bir araba olduğu için de parçası ucuz ve parçası bol. Ee, vallahi diyeceklerim bu kadar. Ha, buna da ek olarak şunu söylemem lazım sevgili arkadaşlar. Otomatik farı da var bu aracın. Şimdi arkadaşlar gelelim bu aracın ne kadar bir fiyatı olduğuna. Şu an sıfırlarına gidip galeride baktığınız zaman e, dedim ya iki tane versiyonu var. Dolu ve orta dolu. Bence orta dolu bir araç bu. Bu test ettiğimiz aracın şu an sıfır satış fiyatı bir nokta dokuz milyon ruble. Dolusunun da deri koltuklar, önde işte e, radarları, göstergelerin böyle e, dijital olduğu e, paket ise iki nokta bir milyon rubleye satılıyor bugün. Bugün ise sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Buna ek olarak da bu aracın arkadaşlar Rusya'daki vergisi, yıllık vergisi beş bin sekiz yüz ruble civarlarında. Yine bu aracın kaskosu tamamıyla, e, kaskosu ve sigortası kişiden kişiye değişiyor. Ama ortalama bir rakam, e, ben hani üç yıllık benim ehliyetim var. Yaklaşık yirmi bin ruble, on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin ruble yaşta buna etkili bir si-, kasko, sigortada otuz bin, yirmi beş bin, otuz bin ruble arasında bir kasko fiyatı bu araca çıkmış oluyor. Ama Rusya'da tabii şunu da belirtmemiz lazım. Bir araç eğer plaka takılıp şöyle bir bin kilometre sürüldüğü zaman satış fiyatının yüzde yirmisiyle yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuzu direkt abi düşüyor. Ona göre biraz daha ekonomik bir araç alayım aynı aracın derseniz yine böyle, böyle az kilometreli ya da test araçları oluyor. O tür araçlara bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü teker döndüğü zaman fiyat yüzde yirmi ya da yüzde otuz düşmüş olacaktır. Sevgili arkadaşlar, Moskviç videomuzun da tanıtımı böyleydi. Yani ben tabii ki profesyonel bir tanıtımcı değilim. Ama bir, e, dilimiz sürçtüyse, bir yanlış yaptıysak da özür dilerim, kusura bakmayın. Hatalarımız varsa ya da bir soru işaretleriniz varsa yorum kısmından da lütfen belirtin. Çok sevdiğim bir abim sürüyor bu aracı. Ondan dolayı da, e, Aklınızdaki başka soruları iletebilir, cevaplayabiliriz. Bu bir. İkincisi de sevgili arkadaşlar, Rusya'da e, tabii bu benim işim değil ama e, merak edilen bir konuydu. Onu artık soru işaretini kaldırmış olduk Rusya'da güncel bir videoyla. Aklınıza başka Rus arabaları da varsa Abdullah şu arabayı da çeker misin, bu arabayı da çeker misin deyin. Onları da elimden geldiğince bulup çekmeye çalışırım. Biliyorsunuz küçük bir kanalız, yeni bir kanalız. Eğer siz de buraya kadar izletebilmişsem ve hala da abone değilseniz abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Rusya'dan Rostov-na-Donu şehrinden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.